Herkese merhabalar arkadaşlar. F bir yirmi dördün beşinci bölümüne hoş geldiniz. Kariyer moduna devam edeceğiz. Bundan önce ya birkaç güncellemeye bakmak istedim ama zaten çoğu yapılan güncellemeler. Herhangi bir yeni bir şey de gelmiyor. Yani gördüğünüz gibi ilerleme şemamız da yani en alttayız. Hatta geride aşağı doğru da düşmüşüz. Bakalım ne yapacağız? Bu sefer Çin'e gideceğiz. Sprint yarışı için sıralamalardayız. Çıkalım bakalım ne yapacağız. Lan yine aynı hata. Çin pistini ben beğeniyorum aslında. Hani fena bir pist değil bence. En azından birbirinizi geçebileceğiniz yerler çok fazla. Yani birbirinizle yarışabileceğiniz, insanları geçebileceğiniz yerler var. Az. Başladık biraz. Setup bu arada çalışıyor ve sanki hani arabaya gelen güncellemeler de biraz işe yaramış gibi bana öyle geldi. D R S'imizi, bataryamızı tamamen kullanalım. D R S'imizi de aktif ettik. üç yüz otuz beş ile gidiyoruz. Son viraj. Sekizinciyiz ya. Biraz daha batarya kullanalım. Yani tahmin ettiğim gibi ilk tur biraz alışma süresi var. Yani o biraz sıkıntı. Önümüzdeki Ferrari yetişebilirsek onun rüzgarıyla.
Okay, you've been pushed down to P thirteen.
Mor ikinci sektör. Bir saniye ilerledik. Ya zaten önceki turun aksine iyileştiriyoruz aslında. İkinciyiz. İkinciyiz. Bayağı iyi bir zamanlama yaptık. sıfır nokta o, üçüncü olduk. Verstappen seansın en hızlı turunu attı. Alonso'nun gerisindeyiz. İkinci sıralama turundayız. İlk turu geçtik. Üçüncüydük hatta. Yani neden bu kadar bir fark var derseniz bazı pistlerde yapay zeka daha yavaş arkadaşlar. Yani bazı pistlerde aşırı hızlı oluyorlar. Bazı pistlerde de aşırı yavaşlıyorlar. Yani bunu benim yapacak bir şeyim yok. Yapay zeka zorluğunu arttırmak, azaltmak lazım ama ben dokunmadım. Biraz genişten aldık.
Şimdi arkamızda Alonso mu bu? Alonso herhalde. Hızlanacak yani. Tabii ki en hızlı zamanı o atar şimdi. Bu arada Hamilton şu anlık en hızlı rekoru attı. bir otuz dört. Ama Verstappen bir otuz üç attığını hatırlıyorum önceki seansta. Fernando Alonso bir otuz dört nokta bir. Biz de bir nokta otuz dört nokta beş ile üçüncüyüz. Evet, sekizinciyiz. İlk ona girmeyi başarmışız. Üçüncü seansta ne yapacağız bilmiyorum. Yani ilk seansta üçüncüydük. İkinci seansta yani yedinci, sekizinci falan olduk. Yani en azından bir, bir yarış daha, birkaç yarışta bayağı kötüydük. En azından bu yarışta iyi yerlere çıkabiliriz. Takım arkadaşımız da gelmesi lazım ama başlayalım o zaman. Olabildiğince geç frenlemeye çalışalım. Ama ilk sektör mor değil, yeşil. Yani her kim yaptıysa onunla aynı hızdayız şu an. Fark ettiyseniz yani yumuşak hamurlarla çıktı. Daha da hızlı zamanlar çıkacaktır bu seans. Hamilton bir otuz dört nokta beş yapmış. bir otuz üç nokta üç Piastri. Biz onlara yaklaşamayacağız. Önümüzde biri olmazsa. Ama en azından ilk onda başlama şansımız var. Ve altıncıyız. Şu anlık altıncıyız. Bir turda atmak zorundayız anlaşılan. Bataryamızı dolduralım ve bir tur daha atalım. Seanstaki son tur artık yani bir dakika kalmış. Zaten bir tur bir buçuk dakika. O yüzden yetişmez. Yani bunu elimizden gelen en iyisini yapıp yerlere çıkmamız lazım. Piste hızlandı zaten fark ettiyseniz. Önceki yapma, önceki tura göre bayağı bir iyiyiz ama yani sıfır nokta dört saniye kayıp var. Buradan geri gelemeyiz ya. Evet, yedinci tamamladık. İlk ona girmeyi başardık sonunda. Çin sprint yarışına hoş geldiniz. Tabii ki stratejimiz tek olacak. Hiçbir pit stop olmadan. Yedinciyiz. Birkaç puan alma şansımız yüksek. Ve başladık. İyi bir başlangıç aslında. İçeri dalabilir miyiz şuradan? Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Nasıl git lan? İşte yapay zeka burada sapıtıyor. Yani yedinci başladık. Yedinciyiz zaten. Herhangi bir şey değişmedi bizim için ama.
Önümüzdekilere yetişmemiz lazım. Onlar çok hızlı gidiyorlar. Şimdi D R S de aktif olacak. Onlardan kopmamamız lazım. Şöyle sıkıştıralım Russell'ı. Yarış çizgisi bizde. Onu vermeyelim. Yani önümüze bir geçirirsek sürekli artık bizden uzaklaşırlar. Yedinciliği de kaybetmek istemiyor. Ama Sainz bir nokta bir saniye ilerimizde.
D R S is being enabled this lap. You can use D R S when you're within one second of...
Şu virajda yaklaşabilirsek.
Let's use overtake and burn off some of this energy.
Mor birinci sektör mor ama bize bir şey katmıyor çünkü önümüzdekiler uzaklaşıyor bizden. Ama virajlarda daha hızlıyız, o kesin. Setup'ımız işe yarıyor yani o konuda. Sadece Russell ve Perez'i arkada tutmamız lazım. Bataryamızı olabildiğince kullanalım. D R S'imiz de aktif. Sainz bu arada bataryasını şarj ediyor. Şimdi otuz sekiz kalmış. Yani her virajın çıkışında bize sıfır nokta bir saniye atıyor adamlar. Ama virajlarda biz çok hızlıyız işte. Russell arkadan gelmeye çalışıyor. Yani tahminimce D R S'i de kaybedeceğiz zaten. Sonra artık Russell'la kapışmak kalacak. Yani D R S'imiz olmadan bu mümkün değil. Biraz sıkıştıralım. Bataryamızı da kullanalım. Geçmesine izin vermeyelim. Oo, çok geniş aldık. Hala yanımızda Russell. Ama bizde iç çizgi. Aa, yani biz dışa alalım. İç çizgi çünkü daha iyi olan. Önce iç sonra dışa dönüyor. Bu arada Perez Russell'ı geçti. Onlar arkada kapışırlarsa bizim şansımız daha yüksek. Tabii yani bir Red Bull ve Mercedes de kapışamıyor. Arabanın performansı o kadar iyi değil. Bunlarla baş edemiyoruz. Bir de setup'ımız da düz çizgilerde pek hızlı değil. Virajlarda hızımız iyi. Geçsin bizi. Biz onun arkasından gidelim.
Perez gitti, uçtu Perez. Ama D R S'i yok. Yani çok uzaklaşamaz. Yaklaştık bile yani zaten. Ama viraj çizgilerinde çok hızlılar. Yani viraj çıkışları adamlar uçuyor. Biraz bataryamızı şarj edelim çünkü arka düzlükte onu geçeceğiz. Tabi D R S'inden kopmazsak. Perez de gitti ya. Yani uzaklaşıyor bizden. İşte aracın performansı pek iyi olmadığı için ve güvenlik aracı da çıkmayacağını bildiğimiz için şöyle sıkıştıracağız artık Russell'ı bataryamızın tamamını kullanırken.
Okay, we've lost a position. That's us down a place.
Çarptı bana. Yani taktiğimiz şu.
Okay, so we're leading our teammate by three point six seconds.
Oha. Bataryamızı oğlum durun lan. Üç kişiyi birden
You might experience some understeer now that you're in the wake of the car ahead. Try to get past as soon as possible.
iki tane yer kaybettik ya. Birden var ya. Bataryayı da şarj edemiyoruz artık. Adamlar çok fenalar. Bizim aracın performansı yine düşüşte.
Full of damage.
Yani bize biri çarptı az önce. Ama bataryamız yüksek. Orada Gasly'yi geçmeye çalışalım. Büyük bir dalış yapacağım valla. Ulan. Hayır. Bizde bizde bizde. Dayı bırak artık çizgiyi ya.
Stroll'e baksana. Herkesten hızlı gidiyor. İlk ona giriyor yani. Bayağı. Aston Martin bu sene performansı bayağı iyi olmuş. Neden anlamadım. Adamlar uçuyor. Stroll'e yetişiriz ya, onu geçeriz artık. Şu viraj çıkışlarında arabanın arkasını çok kaybediyoruz. Bunu anlayamadım nedenini. Differential'ı biraz daha düşürelim. Bence en mantıklısı birkaç tur Stroll'ün arkasında D R S'te kalıp bataryayı şarj edip en son tur onun önüne geçmek. Yani başka mantıklı bir şey ben göremedim. Çünkü eğer Stroll'ü geçersek bu sefer D R S'i kaybediyoruz. O herkese bizi geçiyor. D R S'te Stroll'ün arkasında kalıp bataryamızı şarj edelim. Yani başka stratejik olarak bir şey aklıma gelmiyor çünkü. Hatta şöyle sıkıştıralım Stroll'ü.
Good job.
Çizgi bizde. Stroll hala dışarıda ama o güzel bir switchback. Bataryayı da şarj ettim. En azından düzlükte biraz kapışabiliriz ya, baş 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 edemiyoruz. En kötü arabalar, en kötü sürücülerle bile baş edemiyoruz.
Bataryamı şarj etmeye özen göstereyim çünkü artık son turlar. Arkadan bizi geçemiyorlar ama geçecekler yani. Şurada biraz basalım, zaten yüzde yüz bataryamız oldu. Güzelce savunduk. Güzel. Bataryamızı da açalım. Böylece bizi geçemezler. D R S zaten geçemiyorlar. Batarya yani D R S'iniz çok güçlü oyunda. Sarı bayrak var ama nerede geliyor bu sarı bayrak? Ocon yarıştan çekildi. Sanırım motor arızası. İçeri orada giremezsin abi, saçmalama. Orada içeri girersen ikimize yarış dışı edersin. Yani şu anlık sekizinci bize yakın görünüyor. Bir de bataryamızı kullanalım da geçemesinler. Yeniden şarj modunu aldım. Ama bataryamız yeterli olmayacak sanırım şu düzlük için. Ulan var ya. Geçeceğim diye bizi ezmeye çalışıyorlar. Max Verstappen sprint yarışını birincilikle tamamladı. Bakalım biz sekizinci olabilecek miyiz? Güzel. Önlerini kapatınca fren yapmıyorlar.
All right, race over. Way in.
Sekizinciyiz. Yani sonunda bir yarışta kaç puan alabildik. Bu arada takım arkadaşımız günün sürücüsü seçilmiş. Ve bir puan almayı başardık sekizincilikle. Yani ilk ona girmek bile yeterli değil aslında. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Çin yarışı iki part olacak. Çünkü sprint yarışı umduğumdan daha heyecanlı geçti. Ana yarış bir sonraki video olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.